Merhaba arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yeni güncellememiz geldi. Güncelleme hakkında birazcık sizlere bilgi vermek istiyorum. Önce şu ışığımı yakalım. Etraf çok karanlık duruyor. İlk önce antrenman kısmına gireceğim. Trainingimizi göstereceğim. Trainingimizde sevgili tatlım diye şöyle bir kostümümüz geldi. Saçını çok beğenmedim. Kostüm idare eder. Fiyatını hemen gösterelim. Şu şekilde bir fiyatı var. Hemen devam ediyorum. Şimdi çift eğitimini biliyorsunuz, her zamanki gibi arkadaşınızı davet edeceksiniz. Bakalım buradan farklı bir görev var mı? Hayır, ekstra herhangi bir görev yok. Geçen sefer mesela 5 tane eve çalkantılı şehre gidin diye bir görev vardı. İlk kez gördüm o görevi. Yani fark etmedim daha doğrusu daha önce geldiyse bile. Çünkü biliyorsunuz belirli bir süre seviyelerimiz sıkışıyor ya. O dönemde training görevleri çok da umurumda olmuyor açıkçası. Nasılsa alamadığım için. Hemen karavan marketine bakacağız. Karavan marketinde Cadılar Bayramı ile alakalı bir konsept var. Şimdi burada ben şunu satın aldım arkadaşlar. Deneme amaçlı aldım. Şöyle bir şey. 10 fede bunu satın aldığınız zaman ya 15K altın çıkıyor, 15.000 ya da 150.000 altın çıkıyor. Daha öncesinde de çok denemiştim bunu. Hiçbir zaman 150.000 altın çıkmadı bana. Haberiniz olsun. Ama 10 fede 15K altında kötü bir şey değil. Eğer fediniz varsa almanızı tavsiye ederim. Şans formül paket diyor. Buradan da hep 7 çıktı. Hiç 700 çıkmadı. Hemen bunu da alalım. Gördüğünüz gibi yine 7 çıktı. Ha, size de aynısı olacaktır. Çok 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 nadir bir şans ile 700 veyahut işte 150K altın alabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi şeytan para kutusu diyor. Şeytan para kutusunun içerisinde bu şekilde paralar var. Bu paralarla ne yapabilirsiniz? Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar şurada gördüğünüz şey bunu şeytan parasıyla satın alabiliyorsunuz. Bu neymiş? Mesela yuvarlak bronz ayna süsleri. Bu daha önce ben gelmiş ama bunu almamışım. Geri kalanların hepsini almıştım. Burada ızgara mantova tozu çok güzel bir yemek. Evde var mı bilmiyorum şu anda.
Ama her şeyden size veriyor. %10'luk şans veriyor. İşte hastalıklı, insansı falan filan, kolalı çocuk gibi. Güzel bir yemek. Yani yemenizi tavsiye ederim. Cadı kazanım. Cadı kazanım var evde. Hemen cadı kazanını göstereyim sizlere. Cadı kazanımız şöyle küçük bir şey. İnsan büyük bekliyor evet ama çok küçük cadı kazanı. Şöyle küçük bir cadı kazanımız var. Bal kabakları da var ama şimdi onları çıkartamayacağım. Belki başka bir videoda gösteririm sizlere. Aynen kabak sandalyem de var. Köpek kostümünü de size gösteririm ayrıca. Şimdi asıl önemli kısma geçeceğim. İlk önce AVM'ye geçeceğim. Ondan sonra da yeni bir etkinliğimiz geldi. Ondan bahsedeceğim sizlere. Sınırlı süre içerisinde diyor şanslı hediyede şu anda 3 tane kostüm var şanslı hediyede ve bunları ikişer kere çıkartabiliyorsunuz. Toplamda ne kadar feda harcanıyor buraya bilmiyorum. Hiç Asya serverından videolar izlemedim. Bakmadım yani. Bilmiyordum çünkü bunun şu anda geleceğini. Açıkçası bu kostüm çok hoşuma gitti. Bunu almak istiyorum. Geri kalan ikisi çok da umurumda değil. Ama onları da sizlere göstereyim. Yani sandığı açarken hangisi çıkar hangisi çıkmaz bilmediğim için çıkarsa ama satmam yani. Hani başkasına vermem. Çok fazla soru geliyor bana kostüm satıyor musun diye. Hayır arkadaşlar, kostüm satmıyorum. Buradan da onu söyleyeyim tekrardan. Kostüm satmıyorum, arkadaşlarıma hediye ediyorum sadece. O şekilde altınla vermeyi sevmiyorum. Köpek kıyafeti de gelmiş burada. Pet şapkası falan diyor. Başka ne var içerisinde? Formül var. 9.99 iki tane. Seviye 5 mekanik ve zırh malzemesi var. Bir de kıyafet kuponu var. Kıyafet kuponlarını da çok gereksiz buluyorum açık söyleyeyim. Nanoplastik kutusu ve altın çubuk var. Şimdi bugünün önerisi falan. Buralarda ekstra hiçbir şey yok. Yeni gelen tek bir şey var. Ondan bahsedeceğim. Dilek dükkanı kısmında. Yeni bir tane emojimiz geldi. Öp adlı bir emoji. Bu emojiyi aldığım zaman sizlere bunun ayrıca küçük kısa bir videosunu çekerim. Zaten böyle artık uzun uzun videolar çekmektense kısa kısa videolar çekmeyi tercih ediyorum. Hani gerçekten önemli bir şey anlatmayacaksam bir şeyleri göstermek için kısa videolar çekiyorum. İki tarafta da daha avantajlı olduğuna inanıyorum bunun. Ne siz vakit kaybediyorsunuz ne de ben. Şimdi bağlantı etkinliği geldi. Ups, şunu şöyle koyalım. Ne olduğunu gösterelim size. Burada ayrıca bir gizemli ayak izi diyor. Güneşli buğday tarlasına gidip birkaç görev yapmanız lazım.
Karşılığında size training parası verecek. Dev canavar mücadelesi diyor. Bağlantı araştırması, yepyeni sınırlı eşyalar. Şimdi burada sadece bize etkinliğimizin genel olarak bir içerisindeki olan şeylerden bahsetmiş. Pijama partisi dediği tekrardan bu şekilde bir kostümümüz var. Arkadaşlar bu arada bu etkinlikte o kadar çok kostüm var ki anlatamam size. Burada bir tane var. 3 tane kutunun içerisinde var. Bir tane training'de var. Sonra bir tane de hemen onu da göstereyim. Bağlantı mağazasında da 2 tane var. Çok pardon. Totalde 7 tane falan kıyafet var herhalde. Abi birazcık fazla şey yani. Ay köpek şapkası bu çok tatlıymış bak. Bunu çok sevdim. Yani 7 tane kostümü bir güncellemeye sığdırmak hangi mantıkla yapıldı gerçekten bilmiyorum. Bazı kostümler ama çok tatlı. Genel olarak şu tarz kostümler çok tatlı. Pijama partisi kostümü çok tatlı. Çok beğendim. Kesinlikle alacağımı düşünüyorum. Şu anda almayacağım. Bu bir set olarak satılıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Yani kafası falan yok. Komple bir set. Tatlı bir ayıcık oluyorsunuz. Şimdi araştırma ekibi diyor, kaşif takımı diyor. Daha öncesinde de çok kere geldi bu etkinlik. Siz de biliyorsunuzdur. Buraya bazı görevlerimiz var. 4 kişi oluyorsunuz. 4 kişi olduktan sonra şey yapıyorsunuz. Görevleri yapıp ödülleri almaya çalışıyorsunuz. Ödülleri hemen size göstereceğim ne olduğunu. Şimdi takım araştırma noktası 100, kişisel araştırma noktası da 30 olduğu zaman 60 training parası veriyor sizlere. Bağlantı sertifikası veriyor. Çok pardon, training değil, bağlantı sertifikası Godzilla ve Kong'un etkinliğindeki marketin sertifikası. Şimdi takım araştırma noktanız 300, kişisel araştırma noktanız da 60 olduğu zaman 600K savaş ustalığı veriyor. Gerçekten güzel. Toplamda takım araştırma noktası 600, kendi araştırma noktanız 120 olduğu zaman da size şöyle bir sandık veriyor. Sandığın içerisinde gelişmiş çip bağlantı sertifikası 200, polimer kaplama 1 ve film kumaşı 1 var. Tahminlerime göre polimer kaplama veyahut film kumaşı çıkar. Çıktığı zaman dersiniz Elifu demişti diye. Takım araştırma noktanız 1000 olduğunda yani maksimum, kendi araştırma noktanızda 210 olduğunda şöyle bir şeyden her seferinde bunu tekrar tekrar söylüyorum ama yine uyarayım sizleri, bilginiz dahilinde olsun. Arkadaşlar takım arkadaşlarınız görevlerini yaparken siz görevlerinizi yapmazsanız ve puanınız bu yan tarafta gösterilen kişisel araştırma noktası puanına ulaşmazsa ödülleri alamıyorsunuz. Aklınızda bulunsun bu.
Bir tane kolye, Godzilla kolyesi hediye ediyor. Oyunun ilk kez verdiği %5'lik bir kolye. O yüzden bu kolye önemli. Herkesin bu görevleri yapmasını kesinlikle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi ücretli olmayan ilk %5'lik kolye, Godzilla kolyesi. Hemen dev canavar mücadele yarışması diyor. Godzilla ve King Kong. Bunu girdiğim zaman sizlere zaten çekeceğim videosunu ayrıca. Mücadele başarı ödülü olarak şöyle bir ödülümüz var. Ekstra olarak ısı değeri ödülü diyor. Bunun ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Dediğim gibi girdiğim zaman gördüğümde bir bakacağım. Size de videosunu çekeceğim ayrıca. Bağlantı sandığı demiş. Bu kısım önemli birazcık. Şu şekilde önemli. Şimdi buraya bazı yeni ürünlerimiz geldi. Ürünleri hemen göstereceğim. Godzilla alev makinesi geldi. Şu şekilde. Ekstra olarak revolverlar geldi. Godzilla sürümü falan. Diğerini gösterebiliyor muyum? Hayır, gösteremedim. Çelik kalkanımız var iki tane. Onlar da farklı farklı. Arkadaşlar bunlar ekstra olarak hiçbir özelliği yok. Kesinlikle sadece görüntü amaçlı. Yani ekstra hiçbir bonus vermiyor sizlere. O şekilde düşünmeyin. Kong Zambatosu geldi. Çok güzel. Ben çok beğendim Kong Zambato'yu. Ekstra olarak düz Zambatomuz da var içerisinde. Burada da kostüm var derseniz ağlarım artık. Yok tamam, burada yokmuş. Burada süsler var. King Kong kolyesi var bir de. Ayrıca bir burada da şey var. Isılı süsümüz var. Dev canavarlara dikkat. Şu şekilde Nans tatbikatında bir işgal olacak diyor. Eşleşmeye git dediğin zaman gördüğünüz gibi 18 ile 22 arası. Takım olarak giriliyor mu bilmiyorum. Öğretici kısmında gösteriyor size burada ne yapmanız gerektiğini. Şimdi bağlantı vitrini demiş. Arkadaşlar bu şöyle bir şey. Sizin koleksiyonunuzdan bahsediyor aslında. Gerçekten güzel bir kostüm aslında. Bu training mağazasında, bağlantı mağazasındaydı değil mi? Buradaydı. Şöyle 700 fet koysak. Hemen bir 200 daha koyalım. Bu kostümü aldım. Açmam gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor. Üstüme giyebilirim sanırım direkt. Bulabilirsem giyerim herhalde. Buldum.
Şimdi göstereceğim şey şu. Burada toplama diyor. Topluyoruz. Ekstra olarak bir başlık veriyor burada da şu çantayı aldığınız zaman. Burada da yukarıda olduğunda da karalama ustası. Bunda ne veriyor? Hafif yürüteç. Şu tüm şeylerin olması lazım sizde ama. Spreylerin. Ne gelmiş bakalım bağlantı şeyden. Ha, arkadaşlar bir de güncelleme ile beraber bize çanta verdi ve bunu verdi. Hemen göstereceğim onu da. Bunu da alabiliyoruz şimdi. Çantayı topladığımız zaman. Şunu hemen okutacağım. Şuradan gördüğünüz gibi iki tane başlık aldık şu anda. Şunu açalım bir. Evet 5. Teşekkürler. Eğer buradaki spreylerin hepsi sizde varsa arkadaşlar bunu da alabiliyorsunuz buradan. 100 formül veriyor bu. Nedeni de şöyle söyleyeyim. Bu şeylerin hepsi, spreylerin hepsi önceden Fed'le açılan kutuların içerisinde vardı. Büyük ihtimalle o yüzden diğerlerini daha kolay elde edilebilirdi. Bunu zaten geçen sefer ücretsiz vermişti diye hatırlıyorum şu kostümü. Şimdi şanslı kartlar demiş. Burada ayrıca bir kutumuz var. Kutunun içerisinde vahşi şövalye motoru var. Motorun dışında ne var? Buradan istediğim tek şey bu ne? Yatak var. Yatak savazingolar var. Şu güzelmiş. Bu kıyafeti zaten seviyorum. Niye bu kadar ağır modda onu anlamadım. Pembesiyle portakal rengi var. Belki buraya bir iki kıyafet harcayabilirim. Yani bir 5K falan bu kostümleri alabilmek için. Puan takasına git dediğimizde puan takasımızda neler var? 10 şeye, 10 puana 450 formül veriyor. Ama 10 puan herhalde biraz zor elde ediliyor ki o kadar çok veriyor. Motor dikkatimi çekmedi. Almayı düşünmüyorum. Zaten yeterince motordu, arabaydı, oydu, şuydu, buydu. O kadar çok şey var ki. Ya istemiyorum. King Kong baltası demiş. Aa, buradan bunların hepsini alabiliyoruz arkadaşlar aslında.
Bunların hepsini aldığınız zaman oradaki formülü de alabilirsiniz ama bunlar birazcık pahalıya mal olacaktır. Bazısının da fiyatları farklıymış. Nereden baksanız bir iki kafe tutar burası tahminimce bunların hepsini almak isterseniz. Aldıktan sonra koleksiyon kısmından, ups yanlış yere girdim ya. Koleksiyon kısmından şeyi alabilirsiniz. Neredeymiş? Bunu toplayabilirsiniz arkadaşlar. Karalama ustasını. Güncellememiz bu kadar. Kostümü gösterdim sizlere. Bu kostüm güzel ya. Saçımla da uyumlu oldu. Farklı bir saçla denerim belki. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.